Burada ne kadar güzel akan bir su varmış.
Fatih Selim geliyor. Yüzüyor Fatih Selim. Evet yüzüyor.
Fatih Selim de oraya yüze yüze geliyor.
Ver elini. Elini ver.
Bakın çocuklar, şuradan akan suyun güzelliğini gördünüz mü? Fatih Selim bu suyun altında, şelalenin altında bıcı bıcı yapıyor. Fatih Selim suyun altına mı geldin annem sen?
Bak annem bir şey söylüyor.
Oğlum, suyun altında yıkanacak mısın şimdi?
Evet, evet annesi.
Çocuklar şu ne kadar güzel bir çeşme. Şelale bu. Fatih Selim burada yıkanıyor şimdi.
Hadi buradan çık babacığım, annen görsün seni. Bunun altından çık buraya.
Oradan geç bakalım altından.
Hayır.
Altından geçecek şimdi bakın. Suyun altında yıkanarak. Ay şimdi öbür tarafa geçti.
Çık oradan. Çık bu tarafa. Yukarı çık.
Çok eğlenceli görünüyor.
Babacığım buradan yukarı çıkalım.
Şuraya bakın.
Buradan yukarı çık, annen görsün seni. Bundan altından.
Oho, suyun arkasında biri var. Fatih Selim varmış. Ta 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 ta. Fatih Selim'e bakın nereye geldi.
Bak şimdi ben de geliyorum annesi.
Şimdi babası da geliyor. Suyun altından geçiyor. Bakın bakın. Şelalenin altından geçiyorlar. Çok eğlenceliymiş bu havuz.
Bunlar bir araya izin verin. Bak annesi. Hadi kafanı kapat.
Sihirli havuz. <laughs> Çok güzel. Yıkanıyorlar burada. Bıcı bıcı yapıyorlar. Fatih Selim buradan atlamak ister misin havuza? Hadi gel atlayalım. Yüze yüze kıyıya doğru geliyor.
Gel.
Mavi kolluk taktık biz ona şimdi. Bakalım buradan aşağıya hop diye atlayabilecek mi? Gel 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 bakalım Fatih Selim kocaman havuzdan çıkabilecek misin? Uğraşıyor uğraşıyor, yüzmeye çalışıyor ve geliyor, geldi bile. Ve çıkıyor, çıktı, yaşasın.
Atlayalım mı?
Atlayacak şimdi bir de. Hadi atla. Hoppa. <laughs> Ne güzel atladın anneciğim sen. Bravo.
Zekire de var.
Bir de başka türlü atlıyordun. Nasıl atlıyordun anneciğim? Takla atarak mı? Bakalım şimdi takla atarak da atlayacakmış. Şimdi de görüyoruz.
<laughs> Yan döndü, yan atladı.
Hoppa, yan atladı. <laughs> Su da çok güzel akıyor, gördünüz mü?
Bir tane de baş üstüne atla.
Bakalım şimdi nasıl bir atlama yapacak. Çeşit çeşit atlama şekilleri gösteriyor size. Şimdi hoppa, bu da çok eğlenceli oldu.
Çok uzağa atladı.
Çok güzel yüzüyorsun anneciğim, bravo sana. Gel bakalım.